Çocuklar, Elif, Zeynep, Yaz. Burası niye böyle dağınık? Ne yaptınız bu odaya?
Bir şey yapmadık.
Bir şey yaptınız mı?
Yok.
Peki niye burası böyle dağınık Elif Hanım?
Size misafir geldi ya, onlar da.
Ha, bize gelen misafirler böyle yaptı. Doğru. Elif doğru söylüyor. Az önceki gelen arkadaşlar Miraç'la oynarken evimiz böyle biraz dağıldı. O zaman ne yapıyoruz? Salona kaçıyoruz. Oyun oynuyoruz. En sevdiğiniz oyuncağı alın bakalım burada Elif. Yaz, en sevdiğin oyuncağı. Zeynep, en sevdiğin oyuncağı.
Ben bunu aldım.
Tamam. Elif polis arabasını aldı. Zeynep telefon aldı. Ya sen?
Ben hep bir şey almadım.
Sen ne alacaksın oğlum?
Bunu aldım.
Logoları almış Yaz. Tamam, hadi koşun bakalım, gelin. Zeynep, Elif, Yaz. Salona gelin, oyun oynayalım. Burada mı oynamak istiyorsunuz siz?
Evet.
Tamam, siz o zaman burada oyun oynayın. Ben gidiyorum.
Neye?
Elif, ben gidiyorum.
Ne?
Salona. Zeynep Ada. Kızım.
Ne?
Aşkım, ben gidiyorum. Salona gidiyorum. Burak, Yaz.
Ne?
Anneciğim, ben gidiyorum.
Neye?
Salona.
Ben de gideceğim.
Salona mı? Sen koca ayının yanına git. Koca ayı orada.
Neden?
Evet çocuklar, bizim bir de koca ayımız var.
Bir tane koca. Koca.
Evet, bu koca ayı. Bir de maşamız var. Maşamız da burada.
Maşa mı?
Burada. Bu. Zeynep Ada. Maşa. Ha, bir de arımız var. Sonra tavşanımız var. Orada bir tane tavşan var ya, tavşanımız var. Bak, tavşanımız orada. O küçük ayı. Sonra siz...
Ay, benim telefon.
Evet, o Zeynep Ada'nın telefonu. Zeynep Ada'nın elindekine bakın. Bakın bakın. Arı. Zeynep Ada arı. Vız vız vız. Arı. Vız. Arılar ne yapar? Elif. Arılar ne yapar?
Uçar.
Başka ne yapar? Yaz, arılar ne yapar?
Bal da yapar.
Evet Elif, aferin sana. Arılar bal yapar. Peki sen bal yiyor musun?
Yok.
Yemiyor musun? Yaz, bal yiyor musun?
Yiyorum.
Aferin sana. Zeynep Ada, sen de bal yiyor musun? Ay, ben seni yerim. Bal seni yer. Sen baldan daha tatlısın Zeynep. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Bay bay. Bay bay yapın.